Merhaba, Doçent Doktor Cenk Kılıç. Fig X gençlik damlası incir çekirdeği yağının en yoğunlaştırılmış halidir. Kalsiyum içerir. İçeriğindeki kalsiyum kemik sağlığının korunmasına yardım eder. Osteoporoz, kemik erimesi riskini azaltabilir. Potasyum içerir. Potasyum içeriği nedeniyle diyabet yani şeker hastalığı riskini azaltabilir. Ağız kuruluğunu ve su kaybını önleyerek vücutta meydana gelen çatlakları önleyebilir. İncir çekirdeği yağı diğer balık yağlarına göre kokusuz olduğu için tüketimi daha kolay ve sindirim sorunları oluşturmaz. Ayrıca balık yağları, omega 3 içeren balık yağları ağır metallerden civa başta olmak üzere ağır metal içerebilir. Ancak incir çekirdeği yağı ağır metal içermez. Bu nedenle de vücutta ağır metal birikimine sebep olmaz.